Çocuk derse bana, 8 yaşında çocuk derse bana ki erkektir ve kendini kız hisseder, o çocukta psikolojik problem vardır. Yani bu benim görüşüm, bu benim özgür görüşüm ve bunları kabul edemezler. Ben yasaktır bunu deyim. Sen bana yasaklayacaksan, ben bunu diyemeyeceksem bu faşistliktir kardeşim. Başka bir şey değil. Yani eskiden ben sola doğru gidiyordum. Eskiden sola doğru gidiyordum. Sol tarafa sempatim vardı. Ama bu aşırı solcular öyle yiter seni sağa doğru. Bu aşırı solcular seni sağa doğru itiyor. Yani çünkü bildiğin yani tut en solda komünizm vardır. En sağda diyorsun faşizm vardır. Ama ikisi aynı boktur. Yani ikisi aynı boktur. Ve ben bakınca olaya, bakınca faşistler nereden geldi? Yani Hitler'in partisi Sosyalist Partisi'ydi. Yani Mussolini sosyalist idi. Yani bu faşistler zaten kaynakları, bunların şeyleri, temelleri sosyalizmdendir. Bu yüzden ben hiçbir fark görmüyorum bunların faşistleriyle. Yani bir defa ben solcu faşist dedim ve birisi yazdığı yorumların altına solcunun faşisti olur mu? Nasıl bir saçmalıktır bu? Solcunun faşisti olur mu? Ben diyorum ki solcunun faşisti olur. Nasıl ki sağcının faşisti de olursa solcunun da faşisti olur. Yani bu insanlar, yani bunlar da şu isterlerdi freedom of speech, yani özgürlük ifadeyi isterlerdi ve şimdi biz bir şey deyince onların şeylerine uymazsa, onların işlerine gelmezse olamaz. Yani kullanamazsın freedom of speech'i. Kusura bakma ama bunlarla hiçbir farkı görmüyorum. Ben alışkınım, kendim olayım. Yani bu yüzden yani ben nasıl dinden soğudum ve dinden çıktım çünkü birçok siyasetçiler ve birçok dindarların yüzünden.